Sakin ol. Tamam. Sakin ol Ceren, bir şey düşün. Lütfen sakin ol. Nedim, biraz konuşabilir miyiz? Nedim, lütfen biraz konuşalım. Bak lütfen. Nedim, Nedim yalvarırım yapma bunu ne olur. Ne olursun yapma böyle Nedim. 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 Açar mısın şu kapıyı lütfen, biraz konuşalım. Nedim, aç kapıyı. Nedim açar mısın şu kapıyı lütfen, konuşalım biraz.
Sen dur dur dur. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Seni kapının önüne koydu. Sen de hemen kuyruğunu kıstırıp annenin koynuna mı dönüyorsun? Yürü aptal. Eğer bir kez müştemilata girersen bir daha köşkün yüzünü göremezsin. Annen Nedim'in vazgeçtiğini anladığı an alır götürür seni. Şimdi burada yat ve kimseye gözükme. Unutma biz seninle aynı taraftayız.
Ben seninle aynı tarafta değilim. Çünkü sen katilsin.
Hadi artık hadi.
Avukat gönderdi Nedim Bey.
Ceren nerede?
Ben olmasaydım dün gece kuyruğunu kıstırıp müştemilata dönmüştün bile. Şu anda annenle birlikte otobüste memleket yolundaydın.
Yalansa yalan de kızım. Annen göbek ata ata gönderirdi bizi memlekete.
Yani istesen de istemesen de benden başka şansın yok.
Doğru söylüyor kızım. Bir şey desene sen de.
Benim bu katile ihtiyacım yok.
O ne kız?
Buyurun. Küçük hanımın bana ihtiyacı yokmuş. Avucumun içindesin. Küçük aptal.
Ve yine aynı taraftasınız.
Gelinime sahip çıkıyorum. Bir yuva kolay kurulmuyor. Biliyorsun değil mi Nedim?
Şirketi kaybetme korkusu yengem neler yaptırıyor böyle. Ama gidecek. Sen ne yaparsan yap yenge, şirket elden gidecek.
Cesedimi çiğnedikten sonra.
Oku sen oku. Okumak yetmez, duvara as. Al işte 5 kuruş yok. Aynen kızının dediği gibi. Neymiş? Üstüne kayıtlı mal yokmuş da, harçlığını bile amcasına alıyormuş da. Bak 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 ne güzel yazmışlar. Aa, meğer fukaraymış ya senin kocan. Avukatın verdiği akıllara da bak. Her şeyi kılıfına uydurmuşlar. Ah, ant içmişler bizi beş parasız kovalamaya. Bir şey söylesene kızım. Seni dımdızlak koyacak kapıya diyorum sana.
Her şeyi izledi.
Ama koşa koşa ona gitmedi. Cenk'in yakasına yapışmadı. Hiçbir şey. Ya hiçbir şey yapmadı.
Yapmış işte yapacağını. Seni kovalayıp amcasının gelinine koşsa şirketin üstüne konabilir mi? Anlamıyor musun akılsız? Daha dün tekerlekli sandalyeden kalktı, bugün senden benden akıllı. Para aşktan meşkten tatlı geldi işte. Can düşmanımız, kan düşmanımız olsa da Kızıl doğru söylüyor. Gözünü şirket bürümüş kocanın. Ablanı bile atmış bir kenara. İktidar, güç, kudret savaşı artık bu. Hırs yüreğe düştüm bir kere. O göz, güç kudret diye karardım bir kere. O yürek daha da iflah olmaz. Savaş bu savaş. Ne aşk tanır ne meşk. O ikisi savaşa tutuşmuşlar bir kere. Onlar cenk ederken sen ne yapacaksın? Mühim olan bu. Bir köşede kocanın bastığı paspas mı olacaksın? Yoksa bu savaştan nasibini mi alacaksın? El mahkum kızının elinden tutacaksın.
Bunu sana yukarıda da söyledim. Oğlumun katiliyle ben aynı tarafta olmam.
Kızım sen konuşturmuyorsun ki beni. Sana aynı tarafta ol diyen kim? Bırak o öyle sansın. Bırak teslim olduk sansın. Avucundayız zannetsin. Yeter ki işimize yarasın. O bizi kullandığını zannederken biz alacağımızı alıp oh dediğinde çökeceğiz gırtlağına. Kızım anlamıyor musun? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. Köprüyü geçtikten sonra yık o köprüyü ayının başına. Bakalım altından kalkabiliyor mu?
Önce Agah Bey'in odasına uğradılar demek. Gözün açık olsun Ayfer. İçimden bir ses bugün oralar biraz hareketli olacak diyor.
Peki Şeniz Hanım.
Görüşürüz.
Şeniz Hanım.
Buyurun.
Madem başka çaremiz yok, madem düştük birbirimizin ocağına, muhtacız yine sana, biz seninle kol kola girmeye razıyız.
Aynen dün geceki gibi. Nedim ne yaparsa yapsın sen dışarıya sorun yokmuş gibi davranacaksın. Boşanma protokolünü imzalarken bile.
Aa, ayol bir de boşanma protokolünü mü imzalayacak?
Güle oynaya imzalayacak.
Bu kız boşanma protokolünü imzaladıktan sonra ne olacak? Kim tutacak amcasını?
Ben Neriman Hanım.